Videosu olsun anne.
Arkadaşlar ışkın satılıyormuş, Van'dan gelmiş.
Evet var.
Tadını çocuklar çok beğendi. Bu arada Van otlu peynirin tadını da çok beğendi. Kilosu 80 lira dedi.
Evet. Ama birazcık geldi.
Alacak durumumuz yoktu ama tadı çok güzeldi. Biraz tuzlu dedi ama herhalde biraz onu ıslasak yemeden bir gün önce o tuzu giderdi. Gayet lezzetliydi tadı.
Buz gibi soyuyorum bak.
Eğer ışkın bulursanız bence alın. Kabuklarını soyun.
Bence de.
Bir gün anneme almıştım. Annem çiçek zannedip onu suda ıslamış.
Buz gibi.
<laughs> Acaba ne çiçeği diye. Çocukları sevdi. Sanki yeşil erik tadında. Ama şifasına bakabilirsiniz. Bu arada herkese tavsiye ederiz bunu. Şu an çocukları, oğlumu kursuna götürüyorum. Kızım da orada abisini beklerken arkadaşlarıyla oynuyor. Kanalımıza abone olur, bizi destekler. Bildirimlerinizi açarsanız teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Allah sizlerden razı olsun.